Abi ne oluyor bu Çin'de, bu Şangay limanında enteresan gelişmeler var.
Evet. Evet abi.
Şaşırıyorum yani, şok oluyorum. Nedir bu konular? Açıklar mısın bize?
Ya bak, bu son bir hafta işte bu olaylar yeni zaten, bu gemilerin orada sırada açık denizde bekletilmesi meselesi var. Son günlerde Çin'deki mevzular, bu Covid tekrar hortladı, bilmem ne oldu, işte oradaki baskılar, maskılar falan hep haber yapılıyor ya. Bizim medyamızda da ya kardeşim bunu haber yapıyorsun da marketler kapandı diyor, bilmem ne yapıyor, tamam da ya Şangay konteyner limanı yani yavaşlatıldı. Yani kısıtlamalardan tam kapatmadılar da yani kapattığı gibi bir şey aslında.
Üretim durduğu gibi bir şey, evet.
Yani öyle olunca bütün açık denizde binlerce gemi birikti. Yüklerini indiremiyorlar. Yüklerini indiremeyince yeni yük alıp tekrar dünyaya dağılamıyorlar. O tedarik zinciri orada kırılıyor şu anda. Bütün dünyanın bak çok önemli gündemi. Ne kadar Çin'deki şeyle ilgili, krizle ilgili haberleri dinlesem yok ya, hiçbir tanesi bahsetmiyor ya. Bu nasıl bir medya ya? Hani sen diyorsun ya böyle bu nasıl bir siyaset, işte anlayış, nasıl muhalefet. Ya medyada da öyle.
Doğru.
Her yerde öyle ya. Toplumsal bir şey var yani. Ben anlamadım. Bir yozlaşma da var yani. Onu bir kere inkar edemeyiz. Tamam mı? Ahlaki, mesleki her anlamda da akli olarak da bir yozlaşma var. Zeka düzeyi de sanki biraz geri mi gitti acaba diye soruyorum yani bu soruyu. Tamam mı?
Evrimsel sürece girdik, evet. Ona da gireriz bir gün, evet.
Yani öyle bir şey. Çünkü şey vardır.
Doğru. Kesinlikle evet.
Zekayı koşullar da belirliyor biliyor musun zekanın şeyini, düzeyini. Yani zeka ortalamasını yani.
E tabii.
Neyse yani öyle bir şey de var.
Gıda alamıyorsun vesaire. Yani
Şeyde şimdi ben mesela görüntüleri falan da izliyorum Çin'de, bakıyorum. Yani şaşırtıcı şeyler de oluyor. Çinliler koyun gibi bir millettir yani. O Ceberrut Komünist Parti iktidarı altında her şeye boyun eğen, böyle eylem falan tiplerdir yani.
evet. Hanlık döneminde de öyleydi aslında.
Tabii anlıklar da öyledir.
Yani Japonya yüzlerce yıl Çin'i istila etmiş.
Çin hanedanına öncesinde de öyleydi yani. Adam bir tanesi çıkmış, ben şaşırdım yani. Ama şaşırdım aslında Çin'de olması bunun. Demek ki durum ne kadar derin olduğuna şaşırdım biraz. Öyle söyleyeyim. Bir insanın o yaptığı şey şu. Diyor ki marketler kapalı, bilmem ne kapalı, açım diyor, açım. Ne yiyeceğim ben diyor. İşte aç kalan adam bunu yapar. Çin'de de olsa yapar, anladın mı? İnsan o. Aç kaldığı anda iş bambaşka. Şey reklamlarda var ya, açken sen sen değilsin.
Wow. Çok güzel yakaladın, evet.
Slogan bu yani.
Açken sen sendeyiz.
Açken sen değilsin abi. Çinli bile sokağa çıkıyor. Ben açım diyor. Marketler her yer kapalı, tamam mı? Adam yemek alacak şey yok. Ne yapacağım diyor. Normal insanları bile diyor şeye isyan ettiriyorsunuz diyor falan.
Çin bir ay önce stok yapın demişti, hatırlıyor musun?
Çin'de evet.
Muhtemelen bak bu bilinçli olduğunun bir göstergesi. Yani Çin, pardon lafını kestim, çok kısa söyleyeyim. Çin devleti hatta bir ay değil 2-3 ay önce vatandaşlarına evinizde stok yapın çağrısı da bulunmuştu.
Evet.
Neden? Bundan dolayı. Yani ben bunun bilinçli olarak yapıldığını düşünüyorum. Hamza da o düşüncede muhtemelen.
Evet, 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 evet. Kesinlikle bilinçli olarak yapıldığını düşünüyorum. Bağlayacağız zaten oraya da. Hem bu çağrıları yaptı hem de geri kalanlar için de yani şu an baktığın zaman orada bir yardım şeyi yürütülüyor. Kampanya mı denir ona? Yani devlet işte gıda yardımları yapıyor insanlara. Onu yaparken de izdihamlar falan yaşanıyor. O görüntüleri de izliyoruz. Yine Şangay'dan geliyor. Ya bu bir kere tamamen bir uydurmaca kardeşim. Şangay'ın etrafını kapatmışsın. Bir karantina bölgesi ilan etmişsin. Dünyada hiçbir şey yok. Zaten yoktu. Yani 2 sene milleti kandırdılar. Hala milletin aklı gitti ya. Hala maskeyle dolaşan adam görüyorum ya. Ağzında maskeyle sokakta yürüyor. Tek başına arabada giderken maske var ağzında falan. Yani bu yasaklar kalktığı zaman insanlar artık beyin o kadar gitti ki kendileri takacaklar diyorduk ya, al işte bunlar oluyor falan. Neyse, hiçbir dünyada bir şey yok. Bir tek orada. Gerçek olduğuna inandırılması istenen bir şey var. Ama bunu gerekçe olarak koyuyorlar. Neyin gerekçesi? Bu gemiler bekletiliyor, bekletiliyor. Şeyde Çin'den gelen açıklamalara bakıyorsun. Nisan sonunda da bitmeyecek. Şöyle koşullu olarak Nisan sonu ifadesi. Orada konteynerlarla ilgili bir birliğin başkanından geliyor. Diyor ki Covid koşullarının normale dönmesi halinde diyor. Nisan sonunda şey yapılıyor. O da öyle bir şey de demek ki belli ki olmayacak.
Hı hı.
Devam edecek. Öyleyse bu kriz dünyayı vuracak arkadaş. Bir tedarik krizi. Dolayısıyla bir kıtlık. Dolayısıyla bu fiyatları da etkileyecek. Zaten arz para hacminin artmasından kaynaklanan şu an ciddi bir enflasyon ortamı var dünyada. Bir de bunun üzerine arz kaynaklı, mal tedariki kaynaklı bir etkiden dolayı da bu onun üzerine binecek mi? Binecek. Ne oluyor? Dünya bir hiperenflasyon ortamına doğru daha da körükleniyor değil mi? Ve bu bilinçli yapılıyor abi. Çok net bir şekilde biz bunu görüyoruz. Dünyayı bu kaosun içerisine doğru itiliyor. Ve bunu Çin muhtemelen, benim yorumum bu. Bilmiyorum, sadece yorumluyorum bunu. Amerika bugün Rusya'ya karşı bir konum alıyor. Ukrayna üzerinden. Aynısının Çin'e karşı Tayvan üzerinden bir konum alıyor abi. Ve şu an Tayvan'da son yıllarda 10 katına çıkarılmış, silahlandırılmış bir Tayvan var. İnanılmaz silah yığınağı yapıyor.
Evet.
Tayvan'a yığınak yapıyor.
Bekliyorlar çünkü, evet.
Mesela dünyanın birçok mesela şeyde de var bak. Suriye'de de böyle bir şey yapıldı. Orada PYD'ye tırlarca, böyle binlerce tıra. Şimdi dünyada Amerika'nın şu anda böyle şeyleri var. Onlardan bir tanesi Tayvan ve neye karşı? Aynı Ukrayna Rusya'da olduğu gibi aynı Tayvan Çin üzerinden var. Ve burada birinci hedef olarak ben onu yorumluyorum ki Amerika'ya da oradan bir darbe vurulması hesaplanıyor. Ve şu anda tabii yine insanların tepesine binerek hep halka oluyor abi. Şangay'da Çinliler oluyor. Halk koyunsa bunun şiddeti artıyor. Ne kadar koyunsa o kadar tepene binerler yani. Bu yaşanıyor ve biz bunun sonuçlarını yakında göreceğiz. Çünkü bunların normal süreçleri var. İşte bir geminin gidişi, işte kaç gün sürüyorsa, kaç hafta sürüyorsa oradan limanda beklemesi, gelmesi bilmem ne falan filan. O esnada stoklar var. Stoklardan şey yapılıyor. Bak mesela şey de öyle. Petrol fiyatlarına baktığın zaman 150'lere doğru böyle bir şeyler gidiş görmüştük. Şu an 105 dolarlarda varil 105-106 dolarlar oynuyor.
Bu ama tabii bilinçli yapıldı.
Nasıl oldu? Abi yani OPEC ülkeleri ellerindeki stratejik stokları satışa çıkardı. Ve aşağı fiyatları böyle çekti de stoklar bitince ne olacak? Bak aynı şey bu stoklarla şu anda o süresi bittiği zaman, elde stoklar bittiği zaman ve bunun üzerine bu tedarik krizi, yani yeni sevkiyatlar gelemediği zaman, gelmediği zaman ne olacak? Müthiş bir kıtlık bütün dünya genelinde baş gösterecek. Nasıl Çinli sokağa çıkıp açım lan <laughs> bağırıyorsa, tamam mı? Bütün dünyada böyle bir yere gidecek ve şu an başladı zaten birçok ülkede.
Şu an gidiyor.
Yani sonra konuştuk hepsini teker teker anlatmayalım yani. İşte Sri Lanka'daki olayları falan, Peru, tamam, Lübnan falan hepsini.
Sri Lanka tabii başta, Lübnan.
Yani o yüzden çok şey var yani, ciddi sıkıntılı yani bir durum var.
Tabii bunun Türkiye'ye yansımaları en çok bizi ilgilendiren konu bir taraftan.
O yüzden bizi en çok bizi vuruyor abi.
Zaten şu anda bile gıdada, evet şu anda bile enflasyon gıda.
Enflasyonumuza baksana yani.
Ya işte ne yapalım bilmiyorum. Buradan uyarıyoruz. Ben gerçekten çok üzülüyorum ya.
Bunun sonu çok hayırlı değil ya ülkemiz için.
Bu şeyle ilgili, yani Şangay'daki konteynerlerle ilgili yani şöyle bir yansıması olacak deniliyor. Şimdi bütün aslında işlenmiş ürünlerde bir enflasyon daha da artacak. Özellikle yani bizim Türk toplumunun çok ilgilendiği bir konu, yani konulardan biri otomobil fiyatlarına bunun yansıyacağı söyleniyor. Yani çünkü o konteynerlerin içinde otomobil üretiminde kullanılan malzemeler var.
Evet. Evet.
Bunlar gidemeyince gitmesi gereken yerlere otomobil üretimi sekteye uğrayacak. Bu da ikinci eldeki fiyatları daha da arttıracak.
Evet.
Tabii bazı izleyicilerimiz şunu diyebilirler: ya zaten çok arttı, nereye kadar artabilir ki? 6 ay önce de diyorlardı ama arttı. Yani bundan sonra da artmaya devam edecek. Henüz nereden dönecek onu bilemiyoruz.
Evet.
Yani
Yani o yüzden bunun etkileri Mayıs ayında görülmeye başlayacak abi. Mayıs.
evet, o yüzden tekrar yine söyleyelim. İhtiyacınız olan bir şey varsa şimdiden alın. Özellikle elektronik eşyalar, beyaz eşyalar, otomobil vesaire.
Evet.
Bu Çin'deki konteyner krizi bunu etkileyecektir. Zaten başka sebepler de var. Konteyner krizi olmasa bile zaten bir sürü problem var.
Tabii tabii.
Bu tavsiyede de bulunalım yani.